Altındağ'ı biliyorsunuz, Yeni Doğan'ı, Çinçin'i, e, buradaki e, bütün vatandaşlarımız biliyor, tanıyor. Biz Altındağ Eski Yenidoğanlılar Derneği'ni neden kurduk? Eski kültürümüzü yaşatmak için. Bizim atalarımız, büyüklerimiz ta seferberlikten gelmiş ilk yerleşim Yeni Doğan'ımız, Altındağ'ımız. Kesinlikle üç otuz senedir, otuz sene önce böyle bir şeylerle hiçbir zaman karşılaşmadık. Kimseler de duymadı, bilmiyorduk. Bakın ben altmış iki yaşındayım. İnanın şurada şu iki üç saattir dinlediğim, gördüğüm, yaşadığım, duyduğum, birebir karşılaştığım çocuklarımızı, gençlerimizi uçurumlara sürükleyen bu uyuşturucunun illetinden kimseler kurtulamadı. Bakın sonradan gelen kişiler en azından bizim yeni doğanımıza Çinçin'i adını çıkardılar. Gerçekten kültürlü insanlarımız vardı, büyüklerimiz vardı, atalarımız vardı. Bir e, partiden de e, yani biz A parti, B parti, şunu bunu filan da demiyoruz. Büyüklerimiz seçim sırasında gittikleri zaman beraberce güle oynaya gelirlerdi. Ben şunu A partiye verdim, ben B partiye verdim. Hiç kimse kesinlikle e, tartışmazdı, kavga etmezdi. Şimdi ne anne, ne baba, ne evlat, ne kız, hiç kimse birbirini tanımıyor. Burada sadece hani devlet devlet diyoruz. Biz hepimiz devletiz. Yani sadece devlete suç bulmayalım. Tamam, adalet yok, hak yok, hukuk yok. Devlet değil, yöneten kişidir. Kim yönetiyorsa o kişi bunların önüne geçmesi gerekiyor. Bu uyuşturucu bizim Altındağ çevresinde de çok var. Yani sonradan oldu. İlk önceleri yoktu. Sonradan olan bir şey. Biz bu derneğimizi de bu çocuklarımızı bunlardan, bu illetten kurtarmak için spora yönlendirdik. Spor yapıyorlar. Şimdi bakın pazar günü yarın da yine maçımız var. dört beş aydır, evet dört beş aydır ve bu çocuklarımızı yönlendirdik, büyüklerimize seslendik. Gelsinler bu çocuklarımızı bunlara yöneltsinler.
Çocuklar sokaklarda. Ee, bir okulumuz vardı, Yeni Doğan okulumuz vardı bizim eskiden okuduğumuz. Yeni Doğan okulumuzu e, Sayın Müdürümün dediği gibi şimdi Yeni Doğan'ın ismini değiştirdiler, ilkokulunu polis amca okulu yaptılar. Neden yaptılar? Hayret, yani polis amca işte iyice çocuklar, aa burada polis amca e, yine tekrar şeyi teşrif ediyorlar. Okul bahçelerinde, ilkokul bahçelerinde affedersiniz esrar satıyorlar ilkokul öğrencisine. Biz e, T V'ler götürdük, televizyonlar götürdük, kanallar götürdük oraya çocuklarını. Şimdi bir de okulun bahçesinde e, üç, üç, üçe giden bir çocuğumuza e, esrar vermişler. Çocuk önlüğünü çıkarmış, atletini çıkarmış, uç, uçuyor bahçenin kenarında, etrafında uçuyor. E niye bunu o zaman polis amca şey yaptınız? Korkutmak amaçlı ilkokulun adını değiştiriyorlar polis amca. O yüzden ben herkes, bütün anneleri, sadece anneler değil, diyorlar ki babalar işte e, kabullenmiyor. E zaten oğuldan başlıyor. Oğul evleniyor, karısına çocuğuna çektiriyor. Sadece anneye çektirmiyor. Anne de içiyor, baba da içiyor. Herkes içiyor. Sadece yani şey anneler çekmiyor. Baba da çekiyor. Çünkü neden? Baba küçükken içiyor, gençken evleniyor. Bir sefer anne de içiyor, evladı oğlu da içiyor, kızı da içiyor. Yani herkes içiyor. Bu derdi, bu sıkıntıyı sadece anneler çekmiyor. Çocuklar, babalar, anneler, dedeler, ebeler, bütün vatan çekiyor. Türkiye'yi bu hale sokan insanlar kahrolsun. Başka bir şey demiyorum. Çok heyecanlıyım gerçekten. Çok üzülüyorum. Ben e, gündüz yapılan bu şeylerden hüngür hüngür ağladık arkadaşımla. Yani dışarıya kendini zor attı. Efendim? Tamam. Ben çok teşekkür ediyorum. Başkanımın da bana bu şeyi, imkanı verdiği için, yani birden <laughs> şey oldu, <laughs> sürpriz oldu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.